Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlarımızı sunuyorum. Evet, nasılsınız sevgili dostlarım? İyisinizdir inşallah. Hepinize şöyle bol çiçekli günler diliyorum. Mevlana diyarına kucak dolusu selamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlere çiçek coşturan toprağıyla geldim. Çiçek ekimiyle geldim. Bugünkü videomuzun içeriği yine çiçek ekeceğiz. Çiçek coşturan toprağı hazırlayacağız. Ee, bugün sizlerle şöyle bir gene bir sedum çiçeği ekeceğim. Ama ben ismini bilmiyorum. Şöyle kameraya yakından da göstereyim. Eğer ismini bilen arkadaşlarım varsa ismini yorumlar bölümüne yazarsa sevinirim. Bir de farklı şöyle bir tane daha, bu ayrı arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Şu farklı bir sedum çiçeği, şu da farklı bir sedum çiçeği. Ee, isimlerinizi, isimlerini biliyorsanız arkadaşlar, bilen arkadaşlarım varsa bu sedum çiçeğini ismini yorumlar bölümünden yazarsanız sevinirim. Ee, sadece ben şöyle bir bilgi biliyorum. Fazla suyu sevmediğini, e, soğuğa da sıcağa da dayanıklı bir bitki olduğunu biliyorum. Ama ne tür bir bitki ismini onu bilmiyorum arkadaşlar. Buradan Meryem bacıma çok teşekkür ediyorum. Buradan bana çeşit çeşit sukulentler yollamış. Sizler de izlediniz benimle birlikte. Şöyle ben e, bugün bununla nasıl ekeceğim? Tekrar gene şöyle torfum var. Torf kullanacağım. Bahçe toprağım var şöyle bir miktar. Aynı şekilde şöyle yüzde yüz organik e, torf toprağım var arkadaşlar. E, şu torf değil pardon arkadaşlar, bu perlit. Oluyor bazen öyle hatalar. Bu perlit arkadaşlar, beyaz perlit. Torfum şu. Torf toprak bu. Şöyle göstereyim. Şöyle e, yazıya kameraya ters çıkıyor ama organik torf toprak yüzde yüz doğal diyor. Ben bunu tohumculardan aldım arkadaşlar. Gerçek ve gerçekten çok hoşuma gitti. Geçirgen bir toprak. Şöyle süngersi bir yapısı var toprağın. Şöyle göstereyim. Toprak aynı sünger gibi. Ee, benim çok hoşuma gitti. Ama ben gene de içine şöyle biraz daha kuvvetli olsun diye, ne de olsa bahçe toprağı, tarla toprağı işlemden geçmemiş bir toprak. Şöyle bir miktar üstüne eklemek istiyorum. Ve perlitimiz. Perlit olması şart değil ama benim elimde var. Pazardan eltim bana almış. Buradan teşekkür ediyorum ona. Ee, siz perlit de kullanmayabilirsiniz. Perlitin yerine sukulent türü çiçekler, e, kumlu çakıllı e, toprağı çok severim. Geçirgen bir toprağı. Şöyle bir avuç, yani şu şu tabak gibi şöyle bunun yarısını kadar şöyle göstereyim ölçü olarak sizlere arkadaşlar. Çakıllı bir toprak kullanabilirsiniz şöyle şu şekilde. Ya da kum kullanabilirsiniz. Kum olarak inşaat kumu kullanın. Bu şekilde şöyle perlitimizi de dökelim.
Perlit ya da çakıllı taşlı kum bulamazsanız e, strafor da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ben toprağımı karıştırıyorum. Videoma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin bir beğenisi, bir yorumu bizler için çok önemli. Elimden geldiği kadar kendim, kendi evimde ektiğim çiçekleri hakkında bildiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sizler de benimle birlikte e, bildiklerinizi ve bilgilerinizi yorumlar bölümünden paylaşırsanız, bana da fikir verirseniz çok çok sevinirim. Bakın bu şekilde toprağımızı karıştırdık. Çok güzel vitamin dolu bir toprak oldu. Ben şu çiçeği, şu sedumu şu pembe saksıya ekeceğim. Niye derseniz bunun şöyle biraz kökü var, köklenmiş. Şöyle koyunca anca buna denk geliyor arkadaşlar. Bunu buna ekmek istiyorum. Şöyle tekrar gene gözlerinin kapanmaması için şuradaki bakın e, drenajların kapanmaması için altlarını oyduğum strafor koyacağım. Bakın o altlarını oydum. Altlarını niye oydum? Toprak gözlerini kapatmasın. Oradan toprak hava alsın o oyuklardan diye oydum arkadaşlar. Bakın aynı şekilde şu oyuğu da diğer göze getireceğim. Ve şöyle saksıma toprağımı doldurmak istiyorum. Dediğim gibi ben bu çiçeklerin isimlerini bilmiyorum. Eğer siz isimlerini biliyorsanız yorumlar bölümünden yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi şu güzelim sedum çiçeğimizi ekelim. Bu yaprakta da tutuyormuş. Meryem bana öyle söyledi. Ee, inşallah tutar. Çünkü biliyorsunuz ki e, kargoda çok kaldı. Tatile denk geldiği için biz de bilmiyorduk. Şu yaprağı da hafif sararmış hatta. Şunu da almak istiyorum. İsmini bilmiyorum. Eğer bu çiçeğin ismini bilen arkadaşlarımız varsa benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bu şekilde şöyle saksıya koyuyorum. Nemli, nemli bir toprak ama çok değil, azıcık bir e, can suyu vereceğim şimdi ben ona. Toprak gerçekten geçirgen bir toprakmış arkadaşlar. Şöyle aynı süngersi gibi. Hani bazen zaten e, çiçekçiler e, çiçeklerin dibine sünger korlar ya. Bu toprak da gerçekten öyle bir toprakmış.
Ben şöyle şifa niyetine bir damla şöyle kökünün dibine arkadaşlar, toprağım nemli ama bir damla su dökeceğim şifa niyetine inşallah. Bu şekilde sedum çiçeğimizi ektik. İnşallah tutar. Ben de sizlerle tekrar paylaşırım arkadaşlar. Şimdi evde şöyle benim bir e, eski saksım vardı gördüğünüz gibi ama iş görür. Bunun tabanına şöyle bir bozulmuş eski kavanoz kapağı koyacağım. Şöyle birkaç tane de delik açtım. Niye bunu koyacaksınız? Zaten çok e, delikli, drenajı çok diye sorarsanız bakın evet drenajı çok. Bu drenajı çok olduğu için toprağını çok çabuk kurutmasın diye bu şekilde koyacağım arkadaşlar. Buna da şu biraz önceki gösterdiğim sedumu ekeceğim. Bakalım bakalım nasıl bir çiçek olacak inşallah. Şöyle biraz daha koyalım toprak da. Ben de merak ediyorum nasıl bir şey. Ben ilk defa gördüm bunu. Mesela geçenlerde e, sedum bir çiçek ekmiştim birkaç gün önce, böyle sarkan bir çiçek, sarı çiçekli temre çiçeği diyorlar. Sedum permeriye mi? İsmi yabancı isim olduğu için çok tam söyleyemiyorum arkadaşlar. Onu biliyordum bakın, onu çok hatta arıyordum. Zaten sedum çiçeğinin çeşitleri çok. Sanırsam bu da sarkan bir çiçek olduğunu düşünüyorum. Şöyle sedumun bir çeşidini daha ektik arkadaşlar. Dua edin. İnşallah büyüsün, tutsun çiçeklerim. Büyüyüp tuttuğu zaman e, ben bunları bu her budamamda e, paylaşacağım arkadaşlar. E, yani evime gelen misafirlere, Konya'da bulunup da evime gelip de çiçek isteyen takipçilerim olursa onlarla, yani sizlerle, dileyen isteyen arkadaşlarımla paylaşmayı istiyorum. İnşallah Allah izin verirse bu şekilde şöyle çok hafif bir şekilde diplerine e, can suyu vereceğim. Çünkü sedumlar çok suyu sevmez arkadaşlar.
Sarkan bir çiçek olduğunu düşünüyorum. İlk defa gördüm çünkü. Şöyle tekrar gösterelim ektiklerimizi. Bu şekilde sizlerle iki çeşit farklı sedum ektim arkadaşlar. İsimlerini bilmiyorum. Biraz önce de dediğim gibi videolar, e, yorumlar bölümünden yazarsanız sevinirim. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Hepinize bol çiçekli günler diliyorum. Mevlana diyarından hepinize kucak dolusu selamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.